Kızlar hemen açın kapakları. Vay canına, Julie karpuz aldı. Ne kadar lezzetli. Peki Mia ne aldı? Vay canına, kırmızı biber, acı biber. Ah, üçgen. Bence ilk Mia başlamalı. Çünkü o kadar tatsız bir şey var ki. Umarım çok da acı olmaz. Küçük bir parça deneyeceğim. Iy, çok iğrenç. Artık istemiyorum. Pekala öyle olsun. Challenge için hepsini yiyeceğim. Ah, iğrenç. Ne? Bana ne oluyor böyle? Kızlar, içimde her şey yanıyor. Ateşi tutamıyorum. Ah, eller. Hayır, waffle'ım yandı. Pekala, yeter bu kadar. Karpuzla kapatalım. Böylesi çok daha iyi Mia. Nasılsın, iyi misin? Harika, yanmış bir waffle aldım. Şimdi denemek zorundayım. Aa, ne kadar iğrenç. Şimdi ne aldınız kızlar? Vay canına, Mia'nın pastası var, ne kadar havalı. Sanırım bu yuvarlak güvercinler harika uyuyor Julie. Mia, kurallara göre ona vermelisin. Sen açgözlü değilsin değil mi? Ve sana üçgen dilim bir pasta kalıyor. Şimdi Mia Julie'ye tüm yuvarlak güvercinleri verecek. Hey Mia, biraz daha dikkatli olabilir misin? Pekala, kıpırdama. Bu meydan okumada kavga edemezsiniz. Mia, pastanı bitir ve devam edelim. Çok kolay, çok lezzetli. Pastanın bu kadar lezzetli olabileceğini hiç düşünmemiştim. Leziz. Hepsini çabucak yemek istiyorum. Tamamdır, kapağımı açacağım. Peki ben ne aldım? Vay canına, pizza. Ne kadar havalı. Şimdi onu yiyeceğim. Ah, uzak durun. Kesinlikle yiyemezsiniz. Ben yiyeceğim seve seve. Siz de mi görüyorsunuz orada üçgen dilimi? Görüyor musunuz? Oh, benim olmalı. Ne kadar lezzetli kokuyor. Affedersin Julie ama kendim almalıyım. Üçgen. Her şey kurallara göre. Ne kadar lezzetli, nefis. Sanırım geri kalanını da almalıyım. Julie, bırak bunu. Gerçekten tüm pizzayı bu kadar kolay bırakacağımı düşünüyor musun? Oh, hayır, lezzetli pizza mahvoldu. Ama yine de onu yiyeceğim. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Pizza gibi kokacağım şimdi. Tamam, benim sıram. Vay be, noodle. Ne kadar havalı. Ha, Julie, üzgünüm. Gücümü biraz hesaplayamadım. Hayır, noodle'ım. Tamamen kırdım. Paramparça yaptın. Onu nasıl yiyeceğim? Pekala, açacağım bir bakacağım. Aa, hayır kızlar. Noodle dalgası şimdi sizi saracak. Aa, eğer Julie noodle'ımı kırmasaydı böyle bir şey olmazdı. Şimdi hepimiz noodle içindeyiz. Pekala, tamam, bakalım sırada ne var?
Önce ben açabilir miyim? Harika. Vay canına, bende kare çikolata var. Ne kadar havalı. Şimdi parçalara ayıracağım ve yiyeceğim. İşte bu kadar harika. Baksanıza pençelerime. Arr. <laughs> Şaka yapıyorum. Kesinlikle sizinle paylaşmayacağım. Ne kadar lezzetli. Mia, devam edebilirsin. Pekala. Aa, bende küflü kokulu peynir var. İğrenç. Peki neden bu kadar iğrenç bir dilim aldım? Aa, onu nasıl yiyeceğim? Çok kötü kokuyor. Çöpte bile peynirden daha güzel koku gelirdi. Deneyelim. Ay, iğrenç. Aa, hayır Tina. Peki neden ağzıma soktum bunu? Şimdi nefesim kokuyor.
Okay.
Şimdi benim sıram açmayı. Bakalım altında ne var? Vay canına, bunlar Pringles cipsleri. <laughs> Onlara bayılırım. Ne? Sana mı vermek? Hayır. Nasıl vereceğini biliyorum. Julie, baksana. Nasıl seversin mi acı biberli cipsleri? Aa, hayır, sevmiyor musun? O zaman bana verebilirsin. Beni kandırdın mı? Onlar biberli değil, soğanlı. Tamam, hemen her şeyi kendim yiyeceğim. Çok lezzetli. Aa, baksanıza böyle çıkarabilirim hepsini. Ama cipslerden kulemi kırdın. Ama neyse, harika bir fikrim var. Böyle yuvarlak bir şey toplayabilirim. Ellerinizi çekin. Aa, o kadar havalı görünüyor ki tadına bakmalıyım. Aa, çok lezzetli. Hazır mısınız? O zaman açın bakalım. Vay canına, Julie'de Skittles var, Tina'da Hubba Bubba sakızı ve Mia'da havuçlar. Hadi başlayalım. Aynen öyle. Paylaşmayacağım sizinle. Hepsi benim için. Bunların hepsini açacağım ve tadına bakacağım. Ha? Yakaladım. Oh, görüyorum ki yiyecek yakalama becerilerim sizi çok şaşırttı. O zaman başka neler yapabileceğimi izleyin. Şimdi tüm sakızlardan ambalajı çıkaracağım ve elimde hafif bir hareketle onu renkli bir konfeti haline getirebilirim. Ne yapıyorsunuz? Ah, bunlar çok güzel parlıyorlar. Onları üflemeyin. Aa, bu arada sakızlarım kaldı. Hemen tadına bakmalıyım. Hepsini yakaladım ve şimdi güzel bir baloncuk şişireceğim. Ops, yapamadım. Ya ne görüyorsunuz hemen? Neyse, bir daha deneyeceğim. Olmadı. Of ya Mia, sen de görünme. Tamam, anladım sizi. Şimdi güzel kocaman baloncuk şişireceğim.
Oh.
Bir dakika, bir saniye, nereye gidiyor? Oh, hayır. Peki yeter ama tadına bak.
Okay.
Şimdi paketin ucunu keseceğim ve tadına bakacağım. Skittles'a bayılırım. Yuvarlak yiyecekler kesinlikle çok havalı, çok lezzetli ve çok güzel. Nefis. Her şeyi yemek istiyorum.
Bunun için bir pipetim bile var. Onun sayesinde çok komiksiniz bu arada. Mia, şeker mi istiyorsunuz? Hayır, fazla şey istiyorsunuz. Hiçbir şey vermeyeceğim. Hepsi benim için. Vay be, ne kadar lezzetli. Ağzımı şekerle doldurdum. Oh hayır, sanırım bu kadar çok yememeliydim. Ay, Julie, kızları şekerle kirlettin. Ama paylaştığını sanabilirsin. Kesinlikle sevdiler. Hadi hızlıca bonibonları yiyin. Julie planınızı anladı. Kim kaldı? Mia. Hadi, havuç seni bekliyor. Oh, Mia çok üzülmüş. Hadi sen yemelisin tavşan havucunu. Aa, o kadar da fena değil. Çok da sevdim aslında. İşte bu kadar, bitirdim. Her şey çok iyi. Aa, ne oluyor böyle? Çok garip hissediyorum kendimi. Aa, bu havuç zehirliydi. Şimdi ben korkunç bir tavşanım, sizi yiyeceğim. <laughs> Korktunuz. Tamamdır, bakalım bunun altında ne var? Vay canına, bu çikolata havalı bir şey. Sadece biraz erimiş ama sorun değil. Yine de lezzetli kalıyor. Peki bununla ne yapacağım? Tabii ya, harika bir fikrim var. Onu su ve buzun içine koyabilirim. Harika iş. Şimdi onunla bir resim yapabilirim. Hadi deneyelim. Aa, çikolata ne kadar lezzetli. Tamamdır. Şimdi bunu soğuk suya koyalım ve bakalım nasıl bir kalp yaptığımı. Çok güzel. Baksana. Sevdin mi Julie? Şimdi tadına bakalım. Ne kadar lezzetli, bayıldım. Julie, şimdi senin sıran. Sonunda. Vay canına, bende çikolata var. Ama sanki buz içinde çikolatam çok sert, erimiş değil. Çabuk deneyelim. Hey durun, neden sıra kalamıyorum? Hadi ama. Evet, neden çalışmıyor? Kahretsin, çikolatam çok sert. Onu hiçbir şekilde kıramıyorum. Of, çalışmıyor. Ah Julie, daha dikkatli olmalısın. Hadi yeni bir şekil yapalım. Baksanıza bu kediciye. Çok tatlı. Bu özelliği denemek istiyorum. Önce kim açacak karar verdiniz mi? Hadi birlikte açalım. Vay canına, bu noodle çok havalı. Kimde sıcak, kimde soğuk olduğunu anlayalım. Ah Julie, sen de donmuş noodle. Tina'daydı sıcak var. Ben çok sevindim. Hadi deneyelim. Vay canına. Ne kadar güzel. Nefis. Aa, ağzımda her şey yanıyor. Bu inanılmaz derecede acı.
Yardım edin. Julie, ateş içindeyim. Vay canına, harika bir fikrim var. Noodle'ımı senin ateşinle çözebilirim. Baksana. Eridi şimdi. Noodle'ım artık sıcak ve çok lezzetli. Denemem gerekiyor. Vay canına. Nefis. Harika. Ops, bu noodle'ın suçu. Şimdi ilk kim olacak? Julie açıkça önce açmak istiyor. Bu yüzden Tina'nın dikkatini dağıttı. Bakalım orada ne var? Vay canına, bu pizza ne kadar havalı. Vay canına, çok iştah açıcı görünüyor. İlginç. Acı mı acaba? Vay canına, lezzetliymiş. Şimdi senin sıran Tina. Ah, hayır, ben donmuş var. Bunu nasıl yiyeceğim? Burada peynir kesinlikle uzanmayacak. Vay canına, bu donmuş. Bunu yiyemem ama. Ama bir fikrim var. Sana nasıl yardım olacağımı biliyorum. Şimdi ağzını aç ve yardım olacağım. Sevdin mi pizzayı? Oh my god. Uh-oh, sanırım bir şey var. Bir sorun var. Doktora gitmelisin. Ne? Olamaz. Gülümsemem. Pizzayı daha yemeyeceğim. Benimkini ister misin? Tamam, birlikte yiyelim. Teşekkürler Julie. Kabaklarınızın altında ne olduğunu bilmek istiyorum. Açın. Hadi önce Tina olsun. Vay be, bu waffle. Ama sanki sert. Evet, donmuş. Of ya, çok sert. Onu nasıl yiyeceğim? Sende ne var Julie? Şimdi öğreneceğiz. Vay canına, benim çok sıcak bir waffle'ım var. Ay, çok iyi kokuyor. Başlamak için sabırsızlanıyorum. Hadi bakalım. Ay, çok acı, çok acı, çok acı. Ay Tina, yardım et lütfen. Ah, geçti. Tamam. Şimdi waffle'ımı tadabilirim. Ama sıcak olmaması için böyle yapmalıyım. Sonuçta aletleri kullanabilirim. Aman tanrım, ne kadar lezzetli. Tina, ne yapıyorsun? Kes şunu. Aha, seni kıracağım. Ah, başardım. Ah, tadı berbat. Çok donmuş. Tina, pekala Tina. Ben 100 kez seni çağırmayacağım. Buraya bak artık Tina. Bir fikrim var. Hadi waffle'ımı birlikte yiyelim. Burada kesinlikle iki kişi için yeterli. Dur Tina. Bu sefer parmak oyunuyla kimin açacağını karar vereceğiz.
Kim kazanacak bu yarışmayı? Ha evet, Tina kazandı. Aç bakalım. Vay canına, o ne öyle? Çok garip görünüyor. Hadi bakalım Julie'de ne var? Umarım onda erimemiş. Hadi Julie aç bakalım. Vay be, anladım. Bu lollipopmuş ve benimki donmuş. Aa, dilim. Of ya, biliyorum ne yapacağımı. Tina, bende bir fikir var. Aa, hayır. Tina, dilim yapışmış, yardım et. Aa, hayır, dilim. <laughs> Bu çok havalıydı. Ne? Dilimi mi yırttım? Olamaz. Bu şakaydı. Of ya. Korkuttun beni ama ne yapacağımı biliyorum. Pekala, bu pipeti kullanacağım. Kaldıracağım karameli ve böyle baloncuklar şişireceğim. Baksana ne kadar güzel görünüyorlar ve çok lezzetliler. Hey, biraz deneyebilir miyim? Hayır. Yemek zamanı. Hadi birlikte öğrenelim kim açacak. Vay canına, Julie kazandı. Tina, dürüst oynuyoruz. Julie aç. Vay be, yani bunlar lezzetli nuggetler. Hadi bakalım. Oo, sıcakmış. Tamamdır, tadına bak Jolie. Lezzetli değil mi? Aynen öyle. Bakalım Tina'da ne var? Hadi aç bakalım. Oo, Tina'ya yine soğuk yiyecek verildi. <laughs> Donmuş nuggetler sıcaklardan hiç de güzel değil. Bakalım nasıl yiyeceksin? Belki onları sıcak tutmak için bir şeyler bulmalısın. Aa, ne yapıyorsun? Ah, tadına bakmalıyım. Ah, hayır. Biliyorum tabii ya. Şimdi bu benim saçlarımı ısıtıyorsa demek nuggetlerimi de ısıtabilir. Hadi ama biraz daha. Ah, işte burada baksana ısındı. Evet. Ne kadar lezzetli. Harika. Ve son eşya kaldı. Ne var orada? Vay canına, bu kakao ve marshmallow'la. Ah, Tina'da sıcak var. Hayır, Tina'da soğuk ve Julie'de sıcak. Hadi bakalım. Oh, tamam. Bu pipeti içine sokmak istiyorum ama ben de donmuş yine. Hadi ama çık oradan.
Okay.
Ah ya, neyse. Aslında yalayabilirim. Çok lezzetli. Vay canına, ben çok şanslıyım. Burada marshmallowlar var. Ellerim çok sıcak. Ama biliyorum, bir fikrim var. Eldivenleri takacağım. Kesinlikle onunla sıcak olmayacak. Harika. İçebilirim.
Ne kadar lezzetli, bayıldım. Doktor sizi bekliyor. Vay canına, anneciğim ve bebeği. Tamamdır, şimdi kontrol edelim. Belki bebek oynamak ister. Vay canına, hayır, bu ne böyle? Benimle dalga mı geçiyorsun? Bu bir köpek. Beni kandıramazsın. Defol git hastaneden. Ah, elimde bu çıngırak kaldı. İyi günler. Bu sizin neyiniz? Tavşan mı bu? Neden onunla hastaneye geldiniz? Bu kurallara aykırı. Defolun. Tamamdır. Tavşana el koyma kutusuna teslim edebilirsiniz. Sizin doktorunuzla randevunuz var. Hadi geç kalacaksınız. Ah hayır. Kedim Yıldız'ı burada bırakamam. Ah, bir şeyler bulmam gerekiyor. Evet tabii ki biliyorum. Bir fikrim var. Sırt çantamı böyle örteceğim ve hamileymiş gibi davranacağım. Durun. Bakalım karnınızda ne var kontrol edelim. Şimdi küçük bebeğinizi dinleyeceğim. Bu ne, miyavlıyor mu? Orada kimi saklıyorsunuz? Gösterin bana. İşte bunu biliyordum. Gidin buradan. Ne ilginç bir kitap. Dur bakalım. Neyin var? Seni kontrol etmeliyim. Aa, orada bir şey mi görüyorum? Kaplumbağa mı? Delirdiniz mi siz? Evcil hayvanınızı bana verin. Yoksa doktora gitmene izin vermem. Tamamdır, bir çekmeceye koyalım ve geçebilirsiniz. Aman tanrım, neden bu kadar üzülüyorlar ki? Neyse. Aman böceğim. Çakı buradan bırakamam. Doktora gidemem. Ama bir fikrim var. Aa, kafam çok ağrıyor. Geçemiyorum resmen. Ah, keşke işe yarasa bu ilaçlar. Oh, oley geçirdim. Evet, merhaba komşum. Sakın korkma. Kafamda bir sorun yok. Ne var orada? <laughs> Baksana. Aa, hamam böceği, iğrenç bir şey. Ya seninle ilgili değil canım Chucky benim. Dünyanın en tatlı hamam böceğisin. Oh, yine hastalar var sırada. Hayvan yok değil mi? Tamam geç. Sıradaki. Bu ne? Dur bakalım. Orada ne var? Hayır, bu kafesle gidemezsin. Burada bırakacaksın evcil hayvanını. Ah kızım, doktora gitmek daha önemlidir. Hayır, salyangozum Suzy'yi vermeye hazır değilim ve bir fikrim var. Hastanede şef gibi davranırsam salyangozumu kesinlikle geçirebilirim. Oley, ben çok acıktım. Tamamdır, sana bir tencere yulaf lapası getirdim. Nasılsın? Ah, çok iştah açıcı değil mi? Bence de öyle. Ve ben şef değilim ama evcil hayvanımı getirebildim odaya. Harika, al bakalım Suzy, bu senin salyangozun. Ayağa kalk. Dur bakalım. Sende ne var? Bu fare mi? Dalga mı geçiyorsunuz? Hayvanlarla gelemezsiniz. O yüzden verin. Şuna bakın. Onları açıkta taşıyor resmen.
Hayır, sevgili balıklarım olmadan hastaneye de yatmayacağım. Baksanıza Kerry ve Sim'in bakışları o kadar üzücü ki. Bir şeyler bulmam gerekiyor ve biliyorum. Size böyle damlalıklarda geçireceğim. İşte bir doktor olarak yapacağım bunu. O yüzden fark etmeyecekler. Yani yeni akvaryumunuzu nasıl buldunuz? Harika değil mi? Ben hiçbir şey yapmıyordum. Geçebilirsiniz. Oley, işe yaradı. Şimdi sevimli balıklarım var. Merhaba Tina. En kısa sürede iyileşmen için sana bir hediyem var. Evcil hayvanlarını getirdim. İşte balığın sen ve kedi. Onlar senin için çok tatlılar. Onlarla oynayabilirsin artık. Vay canına, ne kadar ilginç bir kitap. Boğazım kurumuş. Biraz su içmem gerekiyor. Oh, hayır, bu ne, balık mı var ağzında? Bunu kim yaptı? Senin suçun mu? Ah, bir daha yapmayın böyle şeyler. Kim izin verdi hayvan geçirmeye? Ne sıkıcı bir gün. Vay canına, gözlerime inanamıyorum. Hastanemizde böyle güzellik ne yapıyor? Çok güzel, inanılmaz. Sanırım aşık oldum. İyi günler. Doktora gitmem gerekiyor. Umarım bir sorun olmaz. Peki ne diyorsunuz? O tabii tabii, geçin nasıl istersiniz. Harika, teşekkürler. Görüşürüz çocuklar. Ah, dikkat edin. Neyse, gitmem gerekiyor. Aa, sen dur bakalım. Henüz seni kontrol etmedim. Yuhu, başardım. Baksana, arkadaşlarımı hastaneye geçirebildim. Ah, sizi çıkarma zamanı. Sen ne düşünmüştün? Bunlar benim hamsterlerim. En iyi arkadaşlarım. Onlar her zaman benimle. Hastanedeyken onları evde yalnız bırakamam. Size bayılırım canlarım. Ne kadar tatlısınız ama. Dur, burada kim var? Vay canına, hayvanlarla geçmek yasak işte yazıyor. Hayır. Tamamdır, sende ne var? Ah, tamam, biliyorum. Benim bir fikrim var. Fareyi ona vermeyeceğim. Hadi bakalım. Bir planım var. Carly, sen çok cesursun. Ve buradan geçmelisin. Havalandırmadan koş. Ben sensiz geçeceğim. Sonra odada buluşuruz. Umarım peynir kokusunu alabilir. Durun bir dakika. Çantanızda ne var? İşte bu. Bu öğle yemeğim. Tamamdır. Peynir çok garip ama neyse, gidebilirsiniz. Ama durun. Çantanızda ne var? Hiçbir şey mi? Neyse, geçin. Oley, hiçbir şey anlamadı. Peyniri geçirdim. Bu da demek farem Kylie ile görüşebileceğim. İşte havalandırmadan geliyor. Gel, gel kızım, peynir kokusuna gel.
İşte burada. Hadi. Oley. Buradasın canım. İşe yaradı. Çok açsın değil mi? Seni çok özledim. Seni seviyorum. Yalnız değilim şimdi. Vay canına. Bu bir kobay mı? Hayır, onunla geçemeyeceksin. Hayvanlarla geçmek yasak. Kobayınızı bu kutuya koyun ve o zaman geçebilirsiniz. Doktora gitmelisiniz. Hadi üzülmeyin. Neden herkes evcil hayvanını 5 dakikalığına bırakmak istemiyor anlamıyorum. Bir trajedi mi bu? Vay canına. Ben seni burada bırakamam. Bir şeyler düşünmem gerekiyor ve biliyorum. Sadece ördeği böyle altından yeniden yapmamız gerekiyor. Tamamdır. Kör bir adammış gibi davranacağım. Ve sanki hiçbir şey görmemiş gibi yapacağım. Sen de benim yardımcım olacaksın. Mükemmel. Hadi kontrol edelim. Hey, köpekle geçemezsin. Oh, neyse körmüş. Garip oldu biraz. Oh hayır, topum düştü. Hayır Chad, dur, yapma şunu. Seni kötü çocuk. Köpeğim kaçtı. Onu yakalamalıyım. Dur Chad, seni yakalayacağım. Aa, dur. Ah, oley, başardım. Oh, seni kötü çocuk Chad. Hey, siz kör değilsiniz. Hastaneden defolun. Bir de sizi görmeyeceğim.